Yenilenebilir enerji üretimi alanında faaliyet gösteren IC Enterra halka arz oluyor. Talep toplama tarihleri 27, 28 ve 29 Mart. Aracı kurumların Ak Yatırım, İş Yatırım ve Ziraat Yatırım olduğu halka arzda 226 milyon sermaye artırımı, 142 milyon ortak satışından oluşan toplamda 369 milyon adet payın satışı gerçekleşecek. Her bir payın bedeli 10 lira, halka arz büyüklüğü buna göre 3 milyar 695 milyon TL yapıyor. Yurt içi bireysele payların %75'e ayrılmış. Son katılımcı seviyelerini baz aldığımızda kişi başına düşecek lot sayısının 89 olmasını bekleyebiliriz. Yapılan halka arzla birlikte şirketin kasasına net 2 milyar 176 milyon TL girecek. Elde edilen gelirin %25 ila 40'ı yeni yenilenebilir enerji santrali yatırımlarına, %10 ila 20'si depolamalı RES ve GES projelerine, %25 ila 55'i Erzin 2 GES projesi, %8 ila 15'i de Bağıştaş GES projesine ayrılmış. Halka arz sonrasında şirketin fiyat kazanç oranı 14.34, piyasa değeri bölü defter değeri 0.97. Arz sonrasında şirket bir yıl boyunca sermaye artırımı, şirket ortakları da pay satışı gerçekleştirmeyecekken payların borsada işlem görmeye başlamasından itibaren 15 günlük süreyi kapsayacak bir fiyat istikrarı işlemi uygulanması planlanıyor. Gelecek dönemde yapılacak halka arzları kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı ve bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın.